Herkese iyi akşamlar. Ee, geçen hafta cumartesi günü getirdiğimiz danamız iki yüz elli altı kiloydu. Ee, yaklaşık altı gün geçiş sürecini tamamladıktan sonra bakın şu an ya altı gün sonra iki yüz yetmiş sekiz iki yüz yetmiş dokuz oynuyor. iki yüz yetmiş sekiz kilo. Şimdi bunun ciğer iğnesini yapacağız. Aşıları yapılacak. Şimdi bugünden itibaren serbest alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, hayvan göbekli. Bunun göbeği düşecek. O yüzden biraz daha zayıf olacak. Bugün otuz Eylül. İlerleyen günlerde serbest besi de nasıl bir düzen alacak hep beraber izleyeceğiz. Şimdi diğer danaların yanına atacağım şimdi bunu da. Bunun kilosu serbest besi için normal normal iki yüz yetmiş şşt, iki yüz yetmiş sekiz kilo arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki yüz yetmiş sekiz iki yüz yetmiş dokuz oynuyor. iki yüz elli altı ile girmişti bu altı gün önce. Normal rasyonumuzla arpayı arttırarak başladık. Sadece arpa ve konsantre ve saman. Başka hiçbir şey yok serbest beslemede. Herkese iyi akşamlar.